Gündem TV olarak vatandaşlarımıza hangi aşıyı tercih ettiklerini ve aşıların yan etkilerinin olup olmadıklarını sorduk. Aşılarda hangisini tercih edeceksiniz? BioNTech mi, sinovac mı?
Valla aşı olursam güveniyorum.
Aşıya güveniyor musunuz?
Çin aşısı olurdum.
Çin aşısı.
Vallahi ben şimdi bir Çin aşısı diyorlar, bir de BioNTech diyorlar. Hangisi şu anda kararsızım ben.
Kararsızsınız.
Ha.
Aşıya güveniyor musunuz herhangi bir aşıya?
Evet.
Hepsine güveniyorsunuz.
Evet.
Çin aşısını sever ya.
Çin aşısı. Güveniyor musunuz aşıya?
Güveniyoruz.
İkinci dozunu oldunuz mu?
Olduk efendim.
Aşının herhangi bir yan etkisi sizde olmadı.
Olmadı. Hı.
BioNTech.
BioNTech Alman aşısından güveniyor muydunuz olurken aşıya?
Hı hı. Valla belli değildi işte, öylesine gittim sağlık ocağı.
Şu an herhangi bir yan etkisi oldu mu aşı olduktan sonra falan?
Yok, olmadı.
Üzerinize bir
Olmadı, rahat, iyi yani.
Olacağız tabii, garanti aşılardan olacağız.
Sinovac'tan yana mı yoksa BioNTech mi olmayı düşünüyorsunuz? Hangisine daha çok güveniyorsunuz? Birisi Çin aşısı, birisi Alman.
Çin aşısı daha iyi diyorlar da. Şu anda ta 55 yaşlılar. Bizim yaşım 52.
Kaç yaşında? 50.
Ondan sonra da bize gelir sıra işte. Ya olursak iyi.
Yani aşı yaptırmayı düşünmüyorum çünkü aşının bir koruyuculuğu yok. Aşı olduktan sonra da corona olunabiliyor. Yani hani o yüzden yaptırmayı düşünmüyorum.
Yani güvenmiyorsunuz aşıya.
Ve kimseye de önermiyorum yaptırmayı.
Güveniyoruz şimdilik bakalım, Allah'a çok şükür.
Yani aşı hakkında ne düşünüyorsunuz bu virüs hakkında?
Vallahi bilmiyoruz ki ne olacağını daha durumun. Devlet ne diyorsa. Devlet ne diyorsa da o. Şimdi garanti bir şey diyemiyoruz ki.
Tamam.
Aşıyı olduk işte ikinci aşı yapacağız. İkinciyi de yapacağız.
Ha.
Mayıs'ın 6'sında.
Anladım.
Allah nasip ederse. İkincilik iyiyiz. Bir durumumuz yok.
Daha ikinciyi gelecek ay, ayın 4'ünde olacağım.
Evet. Güveniyor musunuz aşıya? Hangisinden oldunuz? BioNTech mi sinovac?
Sinovac değil mi?
Evet.
Sinovac. Tabii Sinovac. Yok, çok öyle bir yan etkisi de olmadı. Hani etkilemedi yani.
Ha. Memnunsunuz yani.
Memnunum. İnşallah iyi olur. <laughs>
Koronavirüs.
Beraber oldu.
He.
Tabii bir hafta sonra yakalandık.
Aşıya güveniyor muydunuz olurken?
Tabii ki, tabii ki.
Hangi aşıdan oldunuz? Sinovac mı?
Çin.
Çin aşısı. Anladım.
Zaten olmasaydık belki daha kötü olurdu.
Ha.
Hiçbir şey olmadı. Rahatlıkla geçirdik.
Valla herkes aşı oluyor ama ben pek olmayı düşünmüyorum açıkça söylemek gerekirse. Yani ya güvenmeme değil yani ne zerk ettiklerini bilmediğim bir şey ama yani herkes de oluyor.
Güvenmiyor musunuz aşıya?
Annem babam da oldu ama ben bilmiyorum, çok kararsızım bu konuda. Bilmiyorum yani. Yani olmaya da bilirim öyle söyleyeyim.
Olsanız hangi aşıyı tercih edersiniz? Sinovac mı?
Valla eğer olmaya karar verirsem onu araştırmasını yaparım herhalde. Daha şimdi bilmiyorum. Hiçbirisi konusunda da hiçbirisi hakkında da hiçbir bilgim yok. Araştırma yaparım herhalde.